Sevdan akar gözlerimden hiç halını yok.
Onun lagı var onun. İçtirtme. İçtirtme o gücü.
Lav içiyor işte.
Tamam suyu koyamaz. Live lagı var live.
Koyamadım ki.
Kaldır lan onu orospunun evladı.
Senin ananı sikerim, biz oyun zevkimizi sikme be.
Kaldır oğlum.
Kaldırmayacağım, kaldırmayacağım.
Oğlum köşeye geçtim, ne yapıyorsun amına?
Total life.
Öldü.
Hay ananı satayım yorum.
Ağlama, beni de ağlatın.
Kapının orada kadını dövüyorlar.
Paşa! Biri kadının orada kapını dövüyor.
Ben seni itiyorum.
Ben çıkarım her türlü.
Kanka sürpriz üçüm zaten, niye şey?
Bekle.
Kanka dur çıkayım öyle be saat.
Sakin.
Öldü lan bu.
Ben dünyanın sınırına düştüm.
Aa öldü bu.
Live elleme 1v1 atalım.
<laughs> Tamam.
Ha öylele.
Live farkındaysan hep ilk sen ölüyorsun, <laughs> sonra ben keserim.
Ama bu arada senin adamın bana
Live öyle değil miydi? MF taklacıda sandım ben.
Evet ben de.
Yok kanka. Ben çıktım ona koyarak.
Bir tur ben MF. El
Geliyorum kardeşim benim.
Tamam ben mesajlardan mı GPS atayım yoksa direkt 90-92 diye söyleyeyim mi?
Dur ona şimdi hokus pokus yapayım mı Liv? İzle. Hokus pokus. Amına. Atladım al. Tut oğlum onu. Helal.
Oğlum tablo nerede?
O yediğin ekmeklerin acısını çıkar hadi. Aslanım benim.
Kestim. 10 saniye.
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
Eski liveler.